Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Yepyeni bir atama var. 2025'e ki merkezi atamalar başladı. ÖSYM KPSS 2025'e 2 atamasında nasıl tercih yapılır? Sisteme tercihlerimizi nasıl gireceğiz? Bölümümüzün kodunu nasıl bulabiliriz? Nitelik kodları vesaire hepsine bir bakacağız bu videoda arkadaşlar. 2024 puanını esas alınacak. 2025 yok. 18 Aralık itibarıyla başladı. 25 Aralık'a kadar devam eden bir tercih sürecimiz var. Tarihleri kaçırmıyoruz. ÖSYM AIS üzerinden tercihlerimizi yapacağız ama öncesinde kılavuzları inceleyeceğiz. ÖSYM AIS'e istek sıramıza göre 30 tercih yazma hakkımız var. Mülakat yok, puan üstünlüğüne göre olacak. Ücret yatırması gerekiyor. Evet, adayların 130 lira bir ücreti var. Peki şimdi arkadaşlar adım adım bakalım. Öncelikle ÖSYM duyurulara girdiğimizde bakın burada KPSS 2025'e 2 ile ilgili duyuruyu görüyoruz. Şimdi bu duyurumuzu incelediğimizde kılavuz bilgilerimizi göreceğiz. Tercih kılavuzuna tıkladığımızda şimdi buradaki bilgileri detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Hangisi bize uygunsa. Tablo 1, tablo 2 ve tablo 3 olmak üzere 3 tablomuz var. Eğer lise mezunuysak, lise atamasını yapacaksak tablo 1'e basıyoruz. Ortaöğretim mezunlarının tercihleri arasında gösterebileceği kadro ve pozisyonlar listesi karşımıza çıkıyor. ÖSYM kodu, bakın en başta bu kodu zaten AIS üzerine yazacağız. Burada iller, ilçeler, bakın önemli olan en sonda da aranan nitelikler var. Şimdi bunlar ne anlama geliyor? Hepsine sırayla bir bakalım. Şimdi orta öğretimsek 1 numaralı tabloyu dedik. Ön lisanssak 2 numaralı tabloyu açıyoruz. Aynı şekilde ÖSYM kodları, ön lisans mezunlarının tercihleri arasında gösterebilecekleri kadrolar ve pozisyonlar karşımıza çıkıyor. En sonda aranan niteliklere dikkat ediyoruz ve en baştaki ÖSYM koduna. Üçüncü olarak lisans mezunlarının tercihleri arasında gösterebileceği kadro ve pozisyonlar karşımıza çıkıyor. Hangisi size uygunsa o tabloyu inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar, özel koşullar, nitelik kodları, özel koşullar. İşte burası önemli. Örneğin ilk 1101 sadece erkek adaylar için, 1103 sadece kadın adaylar için gibi bir takım kodları kontrol edelim. Biraz önce baktığımız listede yazılı olan kodların ne anlama geldiğini, özel koşullarını buradan görebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar, ortaöğretim mezunlarının nitelik kodları ayrı bir dosyada, ön lisans mezunlarının nitelik kodları başka bir dosyada, lisanslar başka bir dosyada karşımıza çıkıyor. Örneğin bastık ön lisansa.
En başta nitelik kodunu görüyorsunuz. 2001, 2003 diye kodlar var. Burada öğrenim koşulları, yan tarafta da alan kodları ve alan adları. Bu tablodan size uygun olanı kontrol edeceksiniz arkadaşlar. Eğer ön lisans mezunuysak yine aynı şekilde nitelik kodları tablosunu açtığımızda ön lisans mezunları için aranan nitelikler yine tablomuzdan kontrol ediyoruz. Örneğin 30.019 ebelik ön lisans programından mezun olmak gibi lisans nitelik kodlarını kontrol ettiğimizde de bakın burada da 4000 ile başlayan kodlar, mezun olunan ortaöğretim alan ve kodları ayrı bir dosya içerisinde, yine mezun olunan ön lisans programları ayrı bir dosyada ve mezun olunan lisans programları da ayrı bir dosyada. Şimdi arkadaşlar 30 tercihimizi, listemizi yaptık, bir kağıda yazdık. Peki burada önemli olan nokta ÖSYM AIS üzerinden sisteme girmek. ÖSYM AIS'e girdiğimizde ÖSYM AIS'e E-Devlet şifresiyle de girebiliyoruz. ÖSYM şifresiyle de girebiliyoruz. Sayfamız karşımıza çıkıyor. Başvuru sürecindekiler KPSS 2025'e 2 tercih. Burayı buluyoruz ve buradan tercihlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Tercih bilgilerinde de bakın tekrar ediyorum. Kod kısmı önemli. Bu kodu kopyalayıp yapıştırdığımızda biraz önceki tablolardan zaten programın adı karşımıza çıkıyor. İsterseniz niteliklerini göster bölümünden kontrol edebilirsiniz. Umarım her şey gönlünüzce olur. Yeni gelişmelerle karşınızda olacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.